Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Brawl Stars oynuyoruz ama nefes tutma challenge.
evet arkadaşlar, nefes tutma yapıyoruz. Bakalım hangileriniz hepsini tutabilecek. Hepsini tutabilenlere yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Kalp atacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen ilk karakterimize geçelim. İlk önce kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz Mortis. Mortis açıkçası birazcık zor. Onu en baştan söyleyeyim de arkadaşlar. üç dediğimde nefesinizi tutacaksınız arkadaşlar. Durun bakayım. bir, iki, üç.
iki, üç.
Arkadaşlar bakalım hangilerini tutabilecek. üç dediğimde başladı. Arkadaşlar Mortis gerçekten imkansız. İlk zor bir tane geldi.
Yok arkadaşlar, ben yapamadım. Tutabildiğim kadar tuttum ama olmuyor ki.
<laughs> Arkadaşlar imkansız.
Bunun canı bitmiyor ki. Arkadaşlar tutabilenler yoruma yazsın.
Arkadaşlar bunu tutabilenlere kalp ve yorum yazacağım arkadaşlar. Mortis gerçekten tutanlara kalp ve yorum yazacağım.
Ya yok artık ama hiç kimse yapamaz ki.
Arkadaşlar hemen sıradaki karakterimize geçelim. Dıt dıt. Arkadaşlar buradaki robotun yanına bakar mısınız?
Ne olmuş, otuz bir kalmış.
Dırıt.
Arkadaşlar benim en çok uğursuz dediğim sayı odur.
Arkadaşlar otuz bir.
Ona çok gıcığım ben.
otuz biri herkes biliyor. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Yerimizi alalım. Herkes nefesini tutmak için derin bir nefes alsın. üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla.
Ben tutmuyorum arkadaşlar. Size bırakıyorum tamamen. Mehmet tutuyor. Bu sanki biraz kolaydı.
Evet, çok kolaydı bu.
Hemen diğer karakterimize geçelim.
Ar-
Evet arkadaşlar, kardeşim benimle dalga geçti. Şimdi dalga nasıl geçilirmiş göreceğiz.
Arkadaşlar ama bu en zoru.
Arkadaşlar üç, iki, bir tutun.
Hadi bakayım. Bunu da geçin de göreyim. Oh. Bu zor değil mi? En az bir dakika, en az bir dakika tutmanız gerekiyordu.
Yok. Evet yani.
Hemen diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar şimdi Tara var. Bakalım Mehmet Emin de tutmaya Mehmet Emin de tutmaya çalışıyor. Ben ben tutmuyorum. Siz ve Mehmet Emin tutuyor.
Ben bir tanesini tutamadım.
Arkadaşlar üç, iki, bir tutun. Tara kolaydı arkadaşlar. Bayağı kolaydı.
Evet. Evet.
Sizi fazla zorlamak istemiyorum.
Evet.
Son, sonra zaten videonun sonunda tutamayacaksınız.
Şimdi çünkü en zoru gelecek.
Aralarınızdan tutanlar olabilir. Hemen Leon'umuza bir deneyelim. Arkadaşlar sonra Mehmet Emin de bilmiyor. Size çok büyük bir sürprizim var.
Evet, bilmiyorum.
İki saattir söylememi istiyor ama söylemem.
Evet.
Arkadaşlar çünkü çünkü o çok özel arkadaşlar.
Hangisi en güçlü karakter?
Onu tutabilene helal olsun.
E, bul diyorum. Hayır diyor.
Hemen üç, iki, bir tutun. Leon değil mi?
Çok zordu.
Hemen diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki karakter Sandy. üç, iki, bir tutun. Bu imkansız neredeyse. Yani çok zor bir şey. Bu zor değil mi arkadaşlar?
İmkansız. Arkadaşlar siz tutamayabilirsiniz.
Hemen
İmkansızdı.
biraz zor arkadaşlar.
Evet.
Hemen sıradaki karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki karakterimiz Ash.
Az.
üç, iki, bir tutun. Hadi bakalım hangilerini tutabilecek acaba? Arkadaşlar hepsini tutanlar yoruma yazsın. Ama hepsini tutamayacak, tutamayabilirsiniz. Çünkü çok zor bir karakter, bir tane karakter var.
Bir tanesi en zoru.
O işte dediğim çok.
Bilmiyorum ama ben.
Hemen sıradakine geçelim arkadaşlar.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar son üç tane kaldı. Onlardan biri de Edgar. Ama Edgar Tutamayabilirsiniz çünkü bu bayağı zor bir şey. üç, iki, bir başlayın. İmkansız ki. Çok zorlandınız değil mi?
Arkadaşlar ben hepsini tuttum.
Hayır, bir tane tutamadı arkadaşlar.
Evet işte hepsi. Yani hepsini tuttum sayılır.
Hemen sıradaki karaktere geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki bul.
Evet arkadaşlar.
üç, iki, bir tutun.
Evet siz tutabilirsiniz, güveniyorum.
Tutamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu birazcık zor. <laughs> Arkadaşlar hemen sıradaki karakterimize geçelim.
Evet arkadaşlar sıradaki.
Evet, evet arkadaşlar, sıradaki son karakterimiz ve Bibi. Hadi bakalım bunu da tutanlara.
Arkadaşlar can şeyi var ya.
Arkadaşlar gerçekten Bibi'yi tutanlara, hepsini tutamasanız da Bibi'yi tutarsanız yoruma yazın Bibi'yi tuttum diye kalp atacağım arkadaşlar. üç, iki, bir tutun.
Bana da kalp at.
Hadi bakalım kimler tutabilecek acaba bunu. O bana altı yüz vuruyor. Aman beş yüz, ben altı yüz dolduruyorum. Bu çok zor. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Tutanlar yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nefes tutma yarışması yaptık. Hangileriniz hepsini yaptı? Hepsini tuttu arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma bu arada abone değilseniz abone atmayı, bir de videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Bye bye.